Herkese merhaba. Kitap ayracımızı işlemeye devam ediyoruz. Bu şekilde iğnemi çıkardım. Bir tane çarpı yapmak için batıp iki kare boş bırakarak yan tarafa geçtim. Bir tane de buraya çarpı yapıp geri dönüyorum. Düz bir şekilde yukarı çıktım. Bir çarpı yaptım ve üç tane boş kare bırakıp yan tarafa geçtim. Bir tane de çarpı buraya. Geri dönüyorum. Yukarı çıkıyorum. Aynı şekilde üç kare boş bırakıyorum. Yan tarafa geçtim. Bir tane de buraya. Geri geldim. Tamamlayıp sol çaprazımdan iğnemi çıkardım. Bir çarpı yapmak için batıp hemen çaprazımdaki delikten çıktım. Yine aynı şekilde çaprazdan çıktım. Ve son çarpı. Dört tane bu sıraya çarpı yaptım. Çapraz bir şekilde yukarı çıktım. İki tane çarpı yapalım şimdi. İkincisini yaparken hemen çaprazdan çıkalım. Bir tane çarpı. Düz bir şekilde yukarı çıktım. Bir çarpı, arada iki kare boşluk bıraktım. Yine bir çarpı. Tamamlayıp geri döndüm. Burada çapraz bir şekilde iğnemi çıkarıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Şu şekilde bir tane çarpı yapmak için batıp çaprazdan iğnemi çıkardıktan sonra iki tane çarpı tamamlayalım.
Yine çapraz bir şekilde yukarı çıktım. Bir tane çarpı yapmak için batıp arada üç tane boş kare bırakacağım. Yan tarafa geçtim. İki tane de buraya çarpı. Geri döndüm. Tamamlayıp düz bir şekilde yukarı çıktım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp saksımdaki çiçeğimin yapraklarını bu şekilde bitirmiş oluyorum. Bir sonraki video ile e, kitap ayracımızı işlemeye devam edelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.